Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle erkeklere karşı kızlara karşı Berry'nin hapishane koşusu modu diye bir oyun oynuyoruz. Yine hapishane videosu. Hapishane videoları çok izlenmiş. Ben de sizi kırayım çekeyim dedim bir tane daha. Evet, açılmasını beklerken küçük bir ara veriyoruz. Evet arkadaşlar, yüklendi. Evet, şimdi oynaya basıyoruz. Kolay. Şunu kapatayım. Mükemmel. Ya burada bir sürü kişi var. Burada donuyor tablet. Neden donduğunu bilmiyorum. Hemen gidiyoruz. Oo, bu çok zor olacak herhalde.
Emre.
Baksanıza.
Emre.
Evet. Mükemmel gidiyoruz da ben bunun üstüne nasıl çıkacağım ya?
Ya bakacağım. Bir defter, boş defter gibi kağıt gibi bir şey yok mu?
Evet, mükemmel. At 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 şunu. E ne oldu?
Ömrüm.
Bir şey olmadı bende bastı.
Ömrüm.
E bende hiçbir şey olmadı. Ana bu ne lan? Mantarlarmış bunlar. Mantarmış. Ay çok iyi. Mükemmel bir hapishaneymiş bu ya. Sanki bu hapishane bana bir yerden tanıdık geliyor ya. Evet, bu kızlar erkekler hapishanesi değil mi? Burada iki kişi bizi yakalamaya çalışıyor. Allah bak, iki polis. Hu hu diyerek beni yakalamaya çalışıyorlar. Ay git be. Gidin ha. Beni itirseniz düşerim ha ben. Ve şunlar gitse. Mükemmel. Hadi sen de yürü be yavrum. Geber. Diyecektim de kendim geberdim niye? Ay düşüyordum arkadaşlar. Mükemmel gidiyoruz şu an. Ha gidemem ya. Şu kız beni sürekli sıkıştırıyor ya. Kas kas kas. Kazı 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 kazı. Mükemmel. Ya bunlar kolay. Ay düşüyordumuşum bir de. Ay ay bak buradan atlamak zor. <laughs> Hem kolay hem zor arası bir değişiklik yapılıyor. Mükemmel bir değişiklik. Öf sen de bir git ya. Ana geberdi. Ben bunu iki saniyede yaparım. Evet arkadaşlar, şimdi bu kısma geldik. Bu kısım biraz zormuş. Allah. Geçsin şu top. Bu arada karakterimi değiştirdim. <laughs> Geç lan. Ha, geçmedi, gördünüz mü? Zor geçti. Bakalım şurada geçsin. Evet, hızlı hızlı hızlı. Gitmem lazım hızlı hızlı. Allah beni ezmesin bu top. Mükemmel gidiyorum şu an. Evet arkadaşlar, klasik bildiğimiz yerlerden. Hemen şuraya gidiyoruz. Allah yakalamasın beni. Ay iki turmuş bir de. Aa, kaç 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 geliyor. Aa! Lan hadi gideceksen geç kardeşim bak. Beni zor duruma soktu salak. Aa, donuyor. Birazdan düşebilirim arkadaşlar. Çok fazla boşluk var burada. Şu ama yani bu kadar boşluk oğlum. Bak şimdi buradan geçerken ben bir şeye basabilirim her an ama basmadım. Çık gari, çok yavaş çıkıyor. Zıpla. Aa, ben niye zıpladım şimdi mal gibi? Geldik sandım, bir zıpladım bok gibi. Sonum bok oldu. Evet geldik, bak bu sefer zıplayabilirim. Ay iktirme lan beni. Çiktirikli çocuk. Bak zıpladığım halde göz kadar bir zıplama düğmesi var zaten. Tövbe tövbe. Ya niye gitti benim içecekli bir şeyim bir şey. Burayı herhalde geçemeyeceğim arkadaşlar ve video bitecek gibime geliyor. Çünkü bak buralar zor. Ben nereye gidiyorum ya? Harbiden nereye gidiyorum ben? Ay bak buradan düşüyorum hep ben. Yani hep de değil ama diğer hapishane videolarında mesela buralarda hiç düşmüş müydüm? Ay, ay aralardan da eğer oradan düşseydim var ya bok gibi olurdu. Düşme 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 hadi. Yok yaptım be. Oh yeah. Ay. Hemen gidelim gidelim çıkalım. Şimdi depo odası diye bir yer var. Ama biz ona niye giremiyoruz? Niye giremiyoruz? Buradan olmuyor muymuş? Aa zaten merdiven varmış burada. Salak gibi. Oradan merdiven almaya çalışıyormuş. Zıpla zıpla zıpla. Çıkıyoruz.
Aa, bu, bu da geri itiyor. Bayağı geri itiyor bu. Bunda yürümek mümkün değil zaten. Ay ay. Oh, bir şeye basmadan gittim sonunda. Hoppa. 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 Şu kızın gitmesini bekliyorum. Çünkü eğer o kız gitmezse ben çok kötü bir bi- biçimde düşerim ve çok kötü olur yani. Sinirlenirim. Ben buraya kadar gelmişim. Zaten bir de düşmem var ya, bok gibi olur yani. Baya kötü. Oha, bunun arası çok açık ya. Bak düşüyordum az kalsın. Kurtardım da şuradan gelip şu ovadan kapatsak bence daha mantıklıydı ama. Kapat. Ha, kapat. Zor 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 gidiyoruz. Şimdi buradaki vanayı kapatacağız. Ve Yunus varmış burada da. Merhaba Yunus. Evet, şimdi geçebilirim. Allah'ım yarabbim, yine buradan gidiyorum ve düşmedim sonunda. Sen de sen bile düşmedim tutar falan filan işte. Hemen gidelim. Hoppa, bak bir şeye basacağım ben burada. Oha oha oha, burası çok kötü. Arkadaşlar ben öldüm. Şu salak şey gelmeseydi önüme bakın. Mükemmel olacaktı. Beni yine şunların içinde başlattın ya. Roblox. Oha. Çok zor. Ah! As sinirlendim. Arkadaşlar çok zor bu. Kim yapabilir bunu? Bak şimdi. Niye böyle oluyor? Birisi kulaklığıma vuruyor şu an. Kulaklığıma esir almış. Ay vurma gari. Allah Allah. Yapma.
Hassiktir ya. Arkadaşlar ben şimdi o, bitireceğim şunu. Bok gibi bu hapishane videosu kalacak böyle yarım yamalak. Sonra göreceğiniz. Hapishane videosu doğru dürüst çekememiş falan demeyin. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki hapishane videosunda görüşmek üzere. Bay bay.